Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'ye gidiyoruz. Arkadaşlar hani size ben hep kısa gösteriyorum ama oyunları. Kısa göstereyim derken PUBG'da yine kısa oyunlar var ya, onları oynuyoruz hep sizle. Çünkü arkadaşlar ben uzunluğu oynuyorum deme hep bana ki böyle küçüklerini oynuyor, böyle yavaşlarına, kötülerini oynuyor. Çünkü arkadaşlar böyle çok bekletiliyor. Bulmaya çalışıyoruz da. Yani zor. Zor değil mi? Öyle zor değil yani. Bulmak zor. Yoksa ben oynuyorum. Hani onlarda baya bir iyiyim yani ben. Bana birisi arkamdan pusu kuruyor. Mesela. Ben hemen ona bakmadan mesela gidip yavaşça arkama dönüp ateş ediyorum kafasına ve bitiyor. Ya abartmayayım yani, çünkü size doğrusunu söyleyeyim. Böyle yok şeylerle çıkmıyor. Böyle. O yüzden yani ben çok iyiyim. Bana şanssızlık kısa oynuyoruz. Biz daha 24'üz. Kardeşimin telefonunda 33 seviyeyiz. Arkadaşlar yani kardeşim oynuyor, ben oynuyorum. İkisini de yükledim.
I need a weapon.
Hemen şimdi eşyaları alalım. Diyorsunuz ki bu eşyalar ne işe yarıyor? O şöyle gelip buradan alıp mesela şunu koyuyorum, bunu da bunu koyuyorum. Ben bu silahı çok severim. Başlayalım mı?
First point for the red team.
Şimdi ben bekle. O efsanevi ama sana işte. Gel bak. İzle beni. Gördüğünüz gibi. Dikkat. Dikkat. Ya arkadaşlar.
Ya Hobri ya Hobri.
Arkadaşlar 3 kişiymiş. 3 3. Ya bana söyleyeyim, ben 3 kişi birden. Bir dakika, buradan şu an aldım.
Yeter lan.
İyi. He, yine 2 kişi.
Lan kusucu.
Bak arkadaşlar 2 kişiler.
Bir dakika. Oynamadığım oyunları silmem lazım. Niye? Çünkü arkadaşlar.